Gelen var galiba.
All right, lads, let's get it done. Supply box located. Move to secure. Enemy soldier incoming.
Biri down.
Biri kırık burada.
Line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort this out.
Şey. Diğer safe. Adam sende mi?
Evet. Hatta bende iki grup var. Diğer görevi alan da bende.
Bir dakika. Çatında. Çatın kırık. Armorunu kırdım. Diğeri de bu evde.
Marking waypoint.
Pompalım var ya bir tek.
Ne yapayım? Sana doğru süzüleyim mi?
Abi iki grup var. Bence gelme.
Göremiyorum. Sana biri bassa bassa kıracağım da.
Bak fight diyorlar şu an.
Biri down. Şurada.
Nerede ki?
Coordinates marked.
Hı?
Turuncuda mı?
Evet evet.
Çatısı mı?
Arkadaşı kaldırmaya gidiyor. Aşağı aşağı düştü. Arkadaşı kaldırıyor. İşaretledim bak. Mermim bitti ya.
Told you I hold a
Öldü burası.
Helal.
grudge.
Ama bir grup gözükmüyor.
Net alım açısı yok ya. <laughs> Ulan bir de sniper'ımız yok. İkimiz de buradayız.
Evet evet. Direkt kutuya alıp atlayalım ya. Karakolun çatısına atlayabiliriz hatta.
Lan çık.
Oha, daha da mı tepede? Ne verdi silah? Yok.
Adam. bir, iki, üç.
Threat.
Çok iyi. Bu benim biraz önce noktaladığım. Havadayla ya o da. Evet evet, arkadaşım, arkadaşı havada süzülüyor. İndi buraya. Çok iyi.
O down.
Aha. Arabayla dolaşıyordu ama. Mermim bitti iyice. Çok güzel. Bu çatı boş bu arada.
Kırık.
Çok iyi.
Dışarıda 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 dışarıda. Abi görebilirsin.
Yok yok. Kaçtı, eve girdi. Abi gel istiyorsan, alan geldi.
Hangi eve?
Çok iyi. Diğeri benden yüksekte gözüküyor.
Öksürüyor altında.
O ölecek gibime geldi. Ölmedi hala. Niye sal?
Of.
Nereden sıkıyor?
Taking shots here.
Arkamdan arkamdan sağdan geliyor. Tam sağında.
Öldü. Asist verdi ama ölmedi mi?
Yok o başka, bu başka.
Team wipe verdi.
You owe me.
Oo, gaz kırdı beni. Orada abi, tam mavide şu an.
Hadi.
Ha gördüm şu kuş şurada.
Çok iyi.
İki kişi, biri de biraz arkasında.
Alırız. Bir.
Tarıyorum iki, üç.
iki, üç.
Biri down.
Diğer eti yuşun içinde.
Coordinates marked. Disregard lost.
Arkaya. Airstrike atayım mı?
New safe zone located.
Atsana.
Aa, sniper bakıyor. Orada orada. Turuncudan sniper bakıyor. Yemiyor ama.
Sustaining fire.
Benim çok...
Aa arkadaş self basmış. Benimki. Benimki yine down. Artık airstrike atayım mı? Turuncu da abi hala seninki. Bir grup daha var orada. Bir grup daha var.
Down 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 down.
Bir grup daha var. Öldürdüm abi. Arkasında bir adam bakıyordu şu evden. Dikkat et. Aa.
Diğeri bir dokunayım mı?
<laughs> A R gene bitti. altmışa elliyim. Olur abi.
Requesting area recon.
Gördüm adamı.
Bak orada.
Tamam, alırız onu.
Threat.
Burada A R var abi. yüz altmış tane.
Rally on that vehicle.
Ama yetişemezsin.
Nerede?
Alan başladı.
Yetişemem.
Masken yoksa yetişemezsin. Atarım ben atarım. Fullendim ben.
Maskem var da mermi de var ya şu an yüz altmış tane.
Aa sağımızda adam, sağımızda adam, sağımızda adam. Hemen sağımız.
İşaret yakın mı?
Şurada bir yerde aynen. Tam şeyin gaz maskesinin oradaydı.
Gördüm.
Stun thrown.
Gitmiş mi o kadar ya? Pardon. Sniper bakıyor. Sağda ev var ya arabada orada. Alt camından. Biz ne yapacağız? Çok alandayız.
Önümüz solumuz solum solum solum.
Çok iyi. Sağımız da var yani. Sağımız çıkmıştır aslında.
Bir de bir tane de turuncu var.
Turuncudakini vurdum ben işte. Turuncuda ben iki kill aldım. Heartbeat'te bir kişi gözüküyor mavide.
Tamam, alalım mı?
Dead Silence bastım ben.
Gas is closing in.
Ne?
Burada abi, burada burada sen görürsün.
Dışarıda mı?
Burada burada.
Lootlamam gerekiyor ya. A
Ne alaka ya? Şurada abi, şurada şurada.
Kırık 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 kırık. Çok iyi ya. Çok iyi win ya. Osman abi.
<clears throat> Güzel aldık, güzel.
Çok güzel aldık.
Tertemiz. Düşüre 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 düşüre.
Of ne aksiyonluydu ya.
Abi son oyunda ya dört takım vardı ya.
Hı hı.
Ya Sentitrat bir türlü kurulmadı, hata verdi biliyor musun?
Of abi bak bir gerildim anlatamam sana.
Güzel güzel.
Çok güzel win. Evet. Hem de baya yüksek aldık ha. Sonra bakmadım killere ama ikimizin de artı ondu yani aynen.
on dört on iki. Ha, on dört on iki. Bir iki kelime K S, K S var ama K S'de sayılmaz onlar.
<laughs> Hiç vallahi hangisi olduğunu hatırlamıyorum.
Şu stun atıp, stun atıp <laughs> sıkmaya başladığım çat diye aldın yarını.
Vardır da. Hangisi?
Ya şey ya. Hmm, tuz fabrikasının orada.
Ha aynen aynen. Evet orada bir mermi falan vurdum.
Orada çat diye düştü ya.